Evet onlar. Canım onlar. Hello, VAEGABOND. Hello. We are following on Instagram. We are following you. <laughs> Hello, nice to meet you.
Hi, nice to meet you.
Hello. Welcome to Antalya. Welcome to Turkey.
Thank you. Thank you.
We are following on your Instagram.
Really?
Yes.
Oh, wow.
<laughs> We are the best followers.
That's funny, nice. We can cycle together.
<laughs> Yes, I will.
Yes.
We want <laughs> lots.
Yeah. So we go straight, you go straight, and we can do this trip together. This trip.
Okay.
Güle güle. I really love Turkey. Yeah.
We appreciate you.
Thank you. Have a nice day.
Evet, inanılmaz. Merhaba arkadaşlar, kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün uzun bir video olacak. Bu yüzden günün ilk saatlerinde karşınızdayım. Her gün birçok şey yiyoruz. Hepsinin az veya çok besin değeri ve kalorisi var. Acaba bunları yakmak için ne kadar efor sarf etmek gerekiyor bilmiyoruz. İşte bugün uygulamalı olarak bunu göreceğiz. Örneğin iki şekerli çay içeceğiz. Acaba o iki şekeri yakmak ne kadar efor istiyor? O zaman çok vakit kaybetmeden şu iki şekerli çayın şekerini bir yakalım. Bakalım hangi mesafede, ne kadar sürede kolaylıkla yakabiliyormuşuz. Elimde bir nabız bandı var. Bu nabız bandı sayesinde göğsümden nabız verilerimi ve telefonumdaki spor uygulaması sayesinde navigasyon verilerimi birleştirip yaklaşık ne kadar kalori yaktığımı göreceğiz. Ve acaba hangi besin ne kadar zor yanıyor, hangi aktivitede ne kadar zaman ve ne kadar mesafe istiyor, bunları test etmiş olacağız. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden yürüyüş yapalım. Evet, bu yürüyüş bitti. Çok uzun sürmedi. Çünkü sadece iki şeker yaktık. Ama acaba iki şeker yakmak ne kadar sürüyormuş ona bakalım. Verilerimiz bize şunu gösteriyor. İki şeker yakmak için yaklaşık 800 metre ve 10,5 dakika bir aktivite gerçekleştirdim. Yani yürüdüm. Artık 5 çay içerseniz bunu 5 ile 10 çay içiyorsanız onunla çarpabilirsiniz. Peki bu veriler herkes için aynı mı? Tabii ki de değil. Benim kilom, boyum ve nabız verilerim bu aktivitede çok şeyi değiştirebilir. Ama ortalama veri ve ortalama fikir versin diye bu videoyu çekiyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi başka bir şey yapmaya geçelim.
Hemen hemen hepimiz gofreti çok seviyoruz. Ufacık bir gofret. Yakması ne kadar zor olabilir ki, değil mi? Ben de öyle zannediyordum. Ama sonra verilerine baktıktan sonra çok şaşırdım. Belki siz de bu videoyu izleyince çok şaşıracaksınız. Bu gofreti yakmak için de yine yürüme yöntemini kullanacağım. Gofreti yiyeceğiz. Sonra yürüyüş yapmaya başlayacağız. Acaba ne kadar sürede kaç kilometre yürüyünce bir gofreti yakmış oluyoruz? Bunu öğrenmeye hazır mısın? Hadi o zaman benimle gel. Her insanın yatsa uyusa bile yakacağı bir kalori var. Buna bazal metabolizma deniyor. Biz de gün içerisinde yaktığımız diğer kalorilerle normal günlük kalorimizi elde ediyoruz. İşte bu kalorinin üstünde yersek kilo alıyor, altında yersek kilo veriyoruz. Tabii ki de bazı konular bu kadar basit değil. Ben sadece en temel düzeyde anlatmaya çalışıyorum. Evet, yine yürüyüşüm bitti ve verilere bakıyorum. Bu sefer daha uzun bir yürüyüş oldu çünkü. Tam tamına 51 dakikalık ve 4 kilometrelik bir yürüyüş gerçekleştirdim. Niye mi? Bir gofreti yakmak için. Evet, tekrar hatırlayalım. İki şekerimiz vardı. Bunları yakmak için yaklaşık 10 dakika ve 800 metre bir yürüyüş gerçekleştirdik. Sonra sıra gofrete geldi. Gofreti yakmak ise o kadar kolay değildi. 4-4,5 kilometre orta tempo bir yürümek gerekti. Ve sıra geldi yulaflı bisküviye. Şimdi niye bunu seçtim? Ben diyetlerinde kilo vermek için uğraşırken yulaflı bisküvi yiyen gördüm. Çünkü bu insanlar adında yulaf var diye çok sağlıklı ve kalorisiz zannediyorlardı. Evet, çoğumuz belki bu hataya düşmüyoruz ama bu hataya düşenlerin de olduğunu gözlerimle gördüm. Şimdi paket verilerine bakıyorum ve bana şunu gösteriyor. 125 gram bir pakette yaklaşık 600 kalori, tam olaraksa 572 kalori var. Tabii ki de bunu yakmak için yürümek yetmeyecek. Ben de koşuya geçeceğim. Çünkü koşuda aynı zamanda daha uzun mesafeler kat edip daha fazla kalori yakmam mümkün. Tabii ki de şunu unutmamak gerekiyor. Koşmadan önce çok iyi ısınmak gerekiyor. Çünkü kalori yakacağız diye kendimizi kalıcı olarak sakatlamak istemeyiz. Hadi o zaman ısınalım ve çok vakit kaybetmeden bu sefer koşuya başlayalım.
Evet, telefona bakıyorum ve yulaflı bisküvitin paketinin yarısını yaktık. Şimdi dönüş vakti geldi. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Yaklaşık 9 kilometrelik ve tam tamına 1 saatlik bir koşu gerçekleştirdim. Sonuç mu? Sonuç olarak sadece bir paketlik yulaflı bisküvi yakabildim. Evet, kulağa korkunç geliyor olabilir. Çünkü bu bisküvi insanların diyetlerinde kilo vermek için çabalarken yedikleri bir bisküvi. Neyse, çok vakit kaybetmeden ve soğumadan bisikletimi hazırlayayım. Çünkü yapmamız gereken daha çok kalori var. Hadi bakalım. Evet, koşu bittiğine göre sıra bisiklette. Şimdi videonun en kalorili besinini yakmaya geldi sıra. Bisikletimi hazırladım, ayakkabılarımı değiştirdim, kaskımı aldım yanıma. Şimdi neyi yakıyoruz? 1000-1100 kalorilik bir hamburger menüsü. Gözünüz korkmasın, aslında bu hepimizin çok rahatlıkla yediği orta boy bir hamburger, orta boy bir patates ve orta boy bir içeceğini bulunduğu bir menü olacak. Bilmiyorum ne kadar süre ve ne kadar kilometre bisiklet sürmem gerekiyor. Artık onu giderken yolda hep beraber göreceğiz. Bu arada gittiğim yolu da güzergah olarak videoda izleyebilirsiniz. Hadi bakalım, vakit kaybetmeden yola çıkalım. Yol bizi bekler.
Evet onlar. Canım onlar. Hello, VAEGABOND. Hello, welcome. Hello. Canım duracağız galiba. Hello. <laughs> We are following on Instagram.
I don't hear you.
<laughs> We are following on Instagram.
What?
We are following you. <laughs> Hello, nice to meet you.
Hi, nice to meet you.
Hello.
Where are you from?
We are from Turkey, yes.
From Turkey. Nice.
Hello.
Hello.
Hi.
<laughs> Welcome to Antalya, welcome to Turkey.
Thank you. Thank
We are following on your Instagram.
Thank you. Really?
Yes.
you.
Oh, wow.
<laughs> We are the best followers you.
That's funny. Nice.
<laughs> And we will try to <laughs>
<laughs>
Where you going today?
Yeah.
in Antalya, but the Sarısu Beach Plage.
Yeah.
Beach. Okay.
Small trip. <laughs>
Nice, nice.
Nice bikes.
Oh, thank you.
Yes, very nice.
You are the best.
We go to Gate Bayern today.
Up to the mountain. We go up to the mountain.
Uh-huh.
His name is Gay Bayır.
Gate Bayern?
You know it? No.
Geyikbayırı.
No, Geyikbayır,
Gate Bayern.
Yes.
yeah. <laughs> You understand.
Yes.
That's where we will go today.
Look, I follow you.
Nice. Hey, okay, now we know. Nice, nice.
<laughs> You know?
You love cycling?
Yes, we love.
We can cycle together.
<laughs>
Yeah?
Yes, I will. We want. <laughs>
Yeah. So we go straight, you go straight, and we can do this trip together. This trip.
Okay.
Evet, Instagram'dan takip ettiğimiz bir çifti, bir turcuyu, bir turcu grubu daha doğrusu. Onları şu an bisikletle karşıladık. Daha doğrusu tesadüfen. Şimdi onlarla beraber ufak bir yolculuk yapacağız ve onlara yollarına uğurlayacağız.
Perfect, nice, thank you. And <laughs> güle güle.
Güle güle, kendinize iyi bakın. Good way.
Have a nice day. Thank you, you too. I really love Turkey.
Yeah. We appreciate you.
Thank you.
<laughs>
Have a nice day.
Ya oluyor.
Evet, inanılmaz. Neredeyse videonun konusu değişti diyebiliriz. Şimdi şöyle açıklama yapayım. Bir süredir Instagram'dan takip ettiğimiz Almanya'dan yola çıkıp Japonya'ya kadar bisiklet turu yaparak ilerlemeyi düşünen bir çift var. Onları Instagram'dan takip ediyoruz. Yolda rastgele onlarla karşılaştık. Onlar gittikleri böyle şehirleri de geziyorlar. Antalya'daymış sıra. Gerçekten çok şaşırdık. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için de. İnşallah böyle deneyimler yaşamaya devam edeceğiz.
Evet, tekrar verilere bakıyorum. 1,5 saat içerisinde 30 kilometre sürüş yapmışız ve sadece 650 kalori yakmışız. Bu da şu demek oluyor. Hamburger menümüzdeki sadece orta boy bir hamburgeri bitirebilmişiz. Yani masadaki patates kızartması ve soğuk çayımız bizim için yakılmayı bekliyor. Kat ettiğimiz 30 kilometre ile hamburgerin kalorisini yakmıştık. Üstüne 4,5 kilometre koyduk ve soğuk çayın da kalorisi yanmış oldu. Patates kızartması kaldı. Hadi bakalım soğumadan yola devam edelim. Evet, 48 kilometremiz doldu. Şu an hamburgeri, patatesi ve içeceği yaktık. Ama tabii bunlarla bitmiyor. Yanında ketçabı, mayonezi. Şimdi yolun sonuna kadar bunları da yakalım. Sonra konuşalım ve videoyu kapatalım. Hadi soğumadan yola devam.
Evet, sonunda yolculuğumuz bitti. Bu yolculukta orta boy bir hamburger, orta boy bir patates, orta boy bir içecek ve yanında gelen ıvır zıvır ketçap mayonezleri yakmak için yola çıktık. Evet, yaklaşık 1272 kalori harcadık ve 2 saat 52 dakikalık bir bisiklet sürüşüne mal oldu. 54 kilometre yol yaptık. Şu demek oluyor. Rastgele girdiğimiz bir fast food restoranında yediğimiz o çok da büyük olmayan hamburger menüsü bizim 54 kilometre değerinde bir bisiklet sürüşüne eşdeğer. Kilo alıyorsak veya kilo veremiyorsak ve fast food düşkünüysek ya da arada fast food yiyorsak galiba şimdi sorumluyu bulduk diyebiliriz. Bu tür videoların devamını gelmesini ve beni motive etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer videoları da izleyerek onlarla ilgili düşüncelerinizi de lütfen yorum olarak yazın. Şimdi çok uzatmadan videoyu kapatalım. Siz de kanalda ufak gezintiler yapabilirsiniz. Daha bunlar ilk videolar, çok daha güzelleri gelecek. Ben Enes. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.